Evet, bu benim ATV ile ikinci projem olacak. İlki de İstanbul dışında bir işti. Bu da yine İstanbul dışında. İlk yapımda böyle sarının büyüsü bize eşlik etti. Şimdi bu yapımda da yeşilin büyüsü, zeytinliklerin büyüsü eşlik edecek. İlki de çok özel, güzel, değerli bir işti. İnşallah bu işimiz de yine çok özel, çok güzel, çok da değerli bir iş olur. Bir kere bizi vaat ediyor. <laughs> Onun ötesinde bence en azından bu benim hissim. Bu Yeşilçam klasiklerinde böyle ne kadar izlemiş olsak da böyle ne zaman denk gelsek bir yine yeniden o yolculuğa çıkmak isteriz. Öyle bir becerisi vardır. Ve ben bunun da biraz o bizim Yeşilçam duygusunun samimiyetinden ve bir şeyleri zorlamadan, bir şeyleri fazla kanırtmadan, fazla böyle çok basmadan duyguları aktarabilme becerisi olduğunu düşünüyorum. Bence bizim işin en önemli avantajı bu duyguyu günümüzde yakalayıp seyirciye aktarabilecek olması.